Merhaba sevgili izleyenler, Evdeki Chef kanalındasınız. Ben Yusuf Chef, artık tanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bugün hepimizin lezzetsizliğinden ve kuruluğundan şikayet ettiği tavuk göğsüyle müthiş bir tarif sizleri bekliyor. İçerisine çok güzel ıspanaklı bir harç yapacağız. Rulo şeklinde bir tavuk göğsü yapacağız. Ve misafirlerinizi ve sizleri aşırı derecede mutlu edecek lezzetli bir tavuk yemeği tarifi var. Sizler beğenip kanala abone olup bildirimleri açarken hadi hep beraber tarife geçelim. Sevgili izleyenler, şimdi malzemelerimizi tanıyalım. 500 gram kadar tavuk göğsümüz var. Bunları açacağız. Güzel bir marinasyon içerisine yatıracağız. Bir süre marinasyonda bekleteceğiz. Ondan sonra açtığımız için rulo halinde yapacağız. Burada 250 gram kadar ıspanağımız, bir baş soğanımız, bir yemek kaşığı salçamız var. Yarım yemek kaşığı kadar tereyağımız, birer tatlı kaşığı pul biber, kekiğimiz var. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz var. Tuzu siz damak zevkinize göre ayarlarsanız daha güzel olur. Yarım çay bardağı çiçek yağımız, yarım çay bardağı zeytinyağımız, bir çay bardağı da sütümüz var arkadaşlar. Hadi yapılışına geçelim. Önce tavuklarımızı açalım, sonra iç harcımızı hazırlayalım. Bu müthiş lezzet için ben de sizler kadar heyecanlıyım. Arkadaşlar, tavuk göğüslerimizi nasıl açacağımızı göstereceğim. Bir taneyi açtıktan sonra videonun devamında görüşürüz arkadaşlar. Tavuk göğsümüzü aldık. Gördüğünüz gibi şöyle yandan alt tarafta ince bir katman kalacak şekilde kesik atıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kesiği atıyorum. Nazikçe atıyorum kesiği. Şöyle gördüğünüz gibi ince bir katman elde ettim. Daha sonrasında şöyle açtıktan sonra şuradan tam ortadan gördüğünüz gibi bir kesik daha atacağım arkadaşlar. Böylelikle tavuk göğsümüzü açmış olacağız. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle. Şöyle bir görüntü elde ediyoruz arkadaşlar. Bu görüntüyü elde ettikten sonra iç harcımızı yapıp içerisine saracağız ve pişirmeye göndereceğiz. Evet arkadaşlar, göğüslerimizi açmıştık. Hadi onları marine edelim. Marinasyondan sonra dolapta biraz dinlendirelim. Tavuklarımızı derince bir kabın içerisine alıyoruz. Hemen arkasından sütümüzü, zeytinyağımızı, kekiğimizi, pul biberimizi ve tuzumuzu ekliyoruz. Güzelce elle bir yoğuruyoruz arkadaşlar. Yoğurduktan sonra dinlenmek için dolaba alıyoruz.
Soğanlarımızı tavaya aldık. Sıvı yağımızla beraber soğanlarımızı öldüreceğiz arkadaşlar. Soğanlarımızı yağda hafif öldürdükten sonra arkadaşlar, çok öldürmenize gerek yok çünkü fırında da pişecek. Hafif öldürdükten sonra salçamızı ekleyeceğiz. Salçamızı soğanlarımızla birlikte biraz kavurduktan sonra sırasıyla ıspanağımızı, tuzumuzu ve terbiye için kullandığımız baharatlardan biraz pul biber, biraz da kekik ekleyeceğiz arkadaşlar. Sonrasında içimiz hazır olmuş olacak. Hadi tavuğumuzla buluşturalım. Evet arkadaşlar, ıspanağımızı da ekledik. Tuzumuzu, baharatlarımızı ekleyeceğiz ve sonra tavuğa geçeceğiz. İzleyenler, tavuklarımızı dolapta bir süre dinlendirdik. Zaten daha öncesinde içimizin yapılışını da gösterdik. Şimdi tavuklarımızı dolaptan aldık. Bunları serip rulo haline getireceğiz arkadaşlar. Şöyle seriyorum. Gördüğünüz gibi yan yana sereceğim ve rulo haline getireceğim arkadaşlar. Siz de bu detaya dikkat ederseniz sevinirim. Arkadaşlar önceden 180 derecede 200 derecede ısıttığım fırına veriyorum arkadaşlar. 15 dakika 20 dakika maksimum yeterli olacak. Gözle kontrol edebilir. Üstü kızarmaya başlayınca güzel bir renk elde ettikten sonra alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tavuğumuz nar gibi kızardı. Şimdi onu doğrayacağım arkadaşlar. Hemen şimdi size böyle bir gösteriyorum.